Seçim çalışmalarına hız kesmeden devam eden Saadet Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mehmet Ali Özüdoğru bu kez gençlerle buluştu. Hedeflerini, hazırladığı projeleri anlatan Özüdoğru gençlerden oy istedi.
Milli Görüş'ün temsilcisi olarak İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Saadet Partisi'nin adayı Mehmet Ali Özüdoğru 9 Eylül Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerle bir araya geldi.
Yeteneğe göre fakülte değil, aldığın puana göre.
Gençlerle uzun süre sohbet eden Özüdoğru, gençlerin sorunlarını ve taleplerini dinleyerek hedeflerini anlattı.
Geçiminizi sağlayacaksınız.
Özüdoğru, seçimleri kazandıkları zaman gençlerin İzmir Belediyesi'nde söz sahibi olacaklarını ve onların düşüncelerinden faydalanacaklarını söyledi.
Bunları da ben belediyelerde bu tip meraklı, arzulu, istekli, mucit ruhlu kardeşlerimizi de belediyemizde değerlendirerek onların fikir yapılarını harekete geçirecek şekilde çalışmaları da sizlere sunacağız.